Ha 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 ha.
Ha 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 ha.
Sayın bezmenler.
Sesim gelmiyor ya.
<laughs> Say hi my YouTube channel.
Hi, hello, how are you?
<laughs>
Şeyden, Twilight'tan.
Ben de Twilight oynuyorum.
Hazır ve nazır bir şekilde bekliyorum.
Arkadaşlar Bahar gitmiş bize tişört bastırmış. Yani gerçekten <laughs> inanamıyorum.
Olay! <laughs>
Bugün kendimi on üç yaşında hissediyorum gerçekten.
Arkadaşlar zaten bak aldığımdan da belli olduğu üzere böyle saf, masum bir Bella'yı şu an oynuyorum.
<laughs> Hı.
<laughs> Tişörtlerle ilgili bir problem var. Az önce de bahsettim.
Hı.
Bu tişörtü ben böyle sıfır yapmak istiyorum. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Belki de tişörtümü mahvedeceğim. Var ya santim oynatmadım gerçekten. Hakan Akkaya öpüyor ya böyle. Kesiyor böyle alakasız bir yerinden. Ve şey diyor. İşte bunu böyle giyersin. Bunu böyle giyersin.
Stream that's baby Ben's partner, baby Ben's partner. You're so vain. You probably think this song is about you. You're
Bir de böyle gözlüğümle çek. Havalı mıyım?
Çok. Üniversiteden beri vlog çekmiyorduk seninle. Arkadaşlar yani Üsküdar, Üsküdar'dayız değil mi?
Yeah baby, evet.
Üsküdar'da şöyle aynı tişörtlerle geziyor <laughs> olmamız bir tık utandırdı bizi.
Bir tık utanma geldi ama bence M R'a girince aşacağımızı düşünüyorum.
Yani
Ya da muhtemelen orada ben birçok tanıdık göreceğim ve <laughs> hayatları boyunca bu, bunu konuşacaklar. Abi Bahar ve arkadaşı ne kadar kezbandı ya falan.
<laughs> bence Bahar'ın mahallesi olduğu için ben e, zaten beni bir daha görmeyecekler. Yani arada sırada geliyorum.
Sağ ol ya gerçekten.
<laughs> Bahar kendi mahallelerini düşün.
Güzel teselli oldu.
Artık Team Edward'ı anlatırsın onlara.
Ee, şu rezilliğe bakar mısınız arkadaşlar? Herkes bize bakıyor ve e, Şeyma Öz böyle yapıyor. Hayır.
<laughs> Bir de bir şey diyeceğim.
Evet, Edward Team.
Seni çekerken yüzüm gözükmüyor boyun kısa olduğu için.
Evet, sonuna kadar.
Şöyleyim bak.
Sen bana burada <laughs> laf mı soktun acaba?
Zeynep Hanım. Numarasını kaydedeyim mi? Senin içeceğini de bekliyorum ben. Meğersem almışsın.
Evet.
Nereden, nereden sokuyoruz Bahar?
Kanka burada bak yanar döner bir ışık var.
Ay benimkini de aldı.
Bana çok küçük geldi.
Benim de gel. Ee, aa yüz elli liralık güzel. O hemen seçtim. İki adet tabii ki iki yüz. Tamam.
Tamam.
Ee, tamam. <laughs> Bir dakika. Öyle şey mi çekelim? Neydi onun adı? Böyle ince uzun mu çekelim?
Burada da ben varım.
Hazır mısın?
Evet.
Kameraya bakın.
Kamera. <laughs>
Kameraya bakın. Kameraya bakın.
Az yavaş ya.
Aynen ya. Kanka benim dişim kırık mı? <laughs> Dişim kırık mı benim?
Ne diyor? Maska. Benim şuradaki tipim.
Kanka şu ne? Dişime bak.
Bir dakika.
Dişime bak. Benim dişim öyle değil ki.
Benim suratım böyle değil. Neyse pot maske al. Önemli değil.
Tamam artık. <laughs> Şuradaki şaşırmamız oradaki tipleri böyle insan. <laughs> Benim kişisel sorunum.
Allah geldi.
Resmen fotoğraflarımızı ya.
Ay inanamıyorum Bahar, harika bir gün değil mi?
Kanka evet ya, çok güzel. Ama tişörtleri iyi ki almışım hacım.
İlk oha oha. Ha.
Kanka. <laughs>
<laughs> Birazcık daha çıkarttı. İnanamıyorum.
Aa, bir şey diyeceğim, sen kaçlı aldın?
Bilmem ki. Neyse boş ver, fazla mal göz çıkarmaz.
Bir şey diyeceğim, arka fonu, fonu Harry Potter'lı seçmen. Öyle bir seçim hakkı var.
Aa, seçmemişim arkayı.
Would miss Phoenix. Who's he?
That's Edward Cullen. He's totally gorgeous, obviously.
That's my boy.
But apparently nobody here's
Planaria, A K A flatworms. So what we're gonna do, generate zombie worm. No cell phones, guys. Gentle, gentle. La Push, baby. It's La Push.
I still don't know if I can control myself.
I know you can.
Birinci yarı bitti. Evet, Bahar'ın almış olduğu mısır.
It's the one place we don't have to hide.
What?
This isn't real. No one will surrender tonight. But I won't give in. I know what I want.
Ne düşünüyorsun?
İnanılmaz güzel bir deneyimdi ve duygusalım şu an.
Ya çocukluğumdan beri izlediğim filmi şu an sinemada izliyor oluşum beni aşırı duygusallaştırdı. Ve bunu en yakın arkadaşımla yaşıyor olmam beni çok duygulandırdı. Aynen. Yani bugün aşırı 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 duygusal e, bir şey yaşadık.
Hardcore.
Bu bir daha yaşanmazdı.
İkinci filmde yaşanır gibi hissediyorum.
Ama Alacakaranlık filmi bir ayrı yani.
Ha evet.
Bu, bu bir kere yaşanırdı ve yaşadık.
İkinci filmde görüşmek üzere.
Aynen. Bugünkü vlogumuz bu kadar. Vlogumuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve <laughs> takip etmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Aynen. Hadi görüşürüz. Bay bay.